Evet değerli arkadaşlar, bir kez daha hepinize merhabalar diliyorum. Ve bugünkü konumuz spor öncesi ısınma, spor sonrası soğuma. Evet arkadaşlar, bu konuyu seçmemizdeki en önemli etmenlerden bir tanesi, e, gördüğüm kadarıyla benim soğuma ve ısınma ve soğuma hareketleri yapılmadan spora başlanması. Özellikle e, bunları nerede görüyoruz? Futbol maçlarından önce amatör tabii e, halı sahalarda ve çeşitli yerlerde görüyoruz. Maalesef bu konuda biraz eksiyiz. Evet, spor öncesi ısınmayla konumuza başlayalım. Bu arada konumuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorumlarını ve beğenilerinizi esirgemeyin. Bizim için çok önemli. Şu anda iyi bir abone sayısı yakaladık. Gittikçe de ivme kazanan bir abone sayımız var. Biliyorsunuz ben beş yüz ve üzeri, yani beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin diye gittiği zaman sürpriz hediyelerle, e, çekilişlerle sizlere sürprizler hazırlayacağım. Evet, spor öncesi ısınmayla konumuza başlayalım. Öncelikle hafif yürüyüş öneriyoruz. Hafif yürüyüşümüz belli bir tempoda, belli bir şekilde yürüyüş. Bu şekilde özellikle bacak kaslarımızı e, müsabakaya veya spora, egzersize hazır hale getiriyoruz. Ardından diz kaldırma hareketi dediğimiz hareketimize geçiyoruz. Dizlerimizi kaldırıyoruz. Öne doğru kaldırıyoruz. Arkaya doğru. Bu şekilde hamstring kasları ve adalelerimizi ısıtmış duruma getiriyoruz. Ardından omuz döndürme. Arkadaşlar, omuz döndürme dediğimizde kollarımızı öne doğru, arkaya doğru yapıyoruz. Kol kaslarımızın ısınmasını, omuzlarımızın ısınmasını sağlıyoruz. Ardından çömelme hareketimizi yapıyoruz. Çömelip kalkıyoruz. Yine bacaklarımızı, sırtımızı ve boynumuzu hazır hale getiriyoruz. Ve sporumuza başlıyoruz değerli arkadaşlar. Peki sporumuza bu şekilde başlamazsak ne olur? Evet. Şu çizeceğim silindir bizim kasımız olsun. Ve bunun içerisinde şu şekilde yuvarlaklar var değerli arkadaşlar. Çeşitlerle. Evet.
Bu görmüş olduğunuz her yuvarlak bir lif. Bu kas grubu. Liflerin içerisinde ise yine tel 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 lifçik denen gruplar var. Eğer biz spor öncesi ısınmadan bu hareketleri yaparsak kasımız herhangi bir şekilde gerilir, lif kopması diye tabir edilen lif atmasına sebebiyet verebilir. Bundan sebep kaslarımızı spora hazır hale getirmek ve yani spor öncesi ısınmak önemli bir konudur. Spor sonrası soğumada ise sol kol ve sağ kol omuzdan ileri doğru uzatılır. Uzatıyorsunuz. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde böyle de yapabilirsiniz. Yeter ki kası artık e, eski haline, yani eski şekline getirin. Yani kasımız diyecek ki spor bitti. Kollar dirsek altına alınarak, kollar dirsek altına alınarak bu şekilde kolları dirsek altına alıyoruz. Soğuma hareketimize devam ediyoruz. İkincisi olarak ve üçüncü olarak öne doğru eğiliyorsunuz arkadaşlar. Öne doğru eğiliyorsunuz. Mümkün olduğunca eğilin. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Çömelerek esniyorsunuz. Ve sporda soğuma hareketlerini bitirmiş oluyorsunuz. Evet, spor öncesi ısınma ve spor sonrası soğuma son derece önemli olup sporda ve egzersizde olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Bunları lütfen es geçmeyin arkadaşlar. Burada bir kas yapısından bahsettik. Kastaki liflerden, lifin içindeki lifçiklerden ve bunların size getirebileceği sakatlıklardan da bahsettik. Bu konu gerçekten önemli bir konudur. Bakın, sizler spor yaparak, beslenerek sağlıklı bir yaşam, sağlıklı bir e, hayat standardı yakalamak isterken eğer ki bu terimleri, bu hareketleri es geçerseniz maalesef ve maalesef hayatınız olumsuz şekilde etkilenir. Bunun için kimi zaman beslenme, kimi zaman egzersiz, kimi zaman bir yaşam tarzı videosu Sizlere anlatmaya çalışıyorum. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Sponsorlarımız kardeşim, arkadaşım Salon Zeus, Aşur Kurşun Beyefendi'ye, Murat Süleyman, kendi kuaförüm olan Murat Süleyman Kuaför'e, Fatih İlgezdi Beyefendi, My Names Instagram kanalıyla takı ve aksesuar olarak sizlerle, sizin hizmetinizde o beyefendiye, Fatih Beyefendi'ye, yine Gayret Balıkçılık ve Koru Yangın Söndürme Cihazları Fatih Bey ve ortağına bir kez daha yapımda bizlere yardımcı oldukları için teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abonelik olaraktan göstermiş olduğunuz büyük bir ilgi var. Ve bu ilgi karşısında şu anda iki yüzleri geçtik. İnşallah ilk beş yüzü yakalayıp sürpriz hediyemizi dağıtacağız. Sürpriz hediyemizi bir kişiye dağıtacağız, vereceğiz. Biz bir an evvel beş yüz abone olma peşindeyiz. beş yüzden sonra bin aboneyi de bularaktan sizlere yine bir sürpriz hediye beş yüz üzeri ve katlarında sunacağız. En önemlisi ise Doğu ve Güneydoğu illerimize kanalımız büyüdükçe büyük yardımlar gidecek. Oradaki köydeki çocuklara büyük yardımlar gidecek. Bunu da göz ardı etmemenizi diliyorum ve hepinize sağlıklı günler dilerken sporla kalın diyorum.